Ve gelelim karikatür meselesine. Hazreti Muhammed'e yönelik karikatür Türkiye'nin gündemine deyim yerindeyse bomba gibi düştü sevgili izleyenler. Tepkiler sadece sokakla sınırlı kalmadı. Söz konusu çizim siyasette de geniş yankı uyandırdı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan o karikatürü mizah kisvesiyle yapılan alçakça bir provokasyon olarak niteledi. Sorumluların hukuk önünde hesap vereceğini vurguladı. MHP lideri Devlet Bahçeli İslamofobiye karşı eylem planı çağrısı yaparken CHP Genel Başkanı Özgür Özel ise derginin yanlış anlaşıldığını savundu.
Mizah kisvesiyle yapılan açık bir kışkırtmadır. Alçakça bir provokasyondur.
Türkiye'nin gündemine oturan karikatür tartışmasına bu sözlerle dahil oldu. Hazreti Muhammed çiziminin yer aldığı dergiye çok sert tepki gösterdi. Dini değerleri alenen aşağılama suçlamasıyla açılan soruşturmayı hatırlatarak sorumluların gereken cezayı alacağının altını çizdi.
Edep ve adap bilmez ahlaksızların Resul-i Ekrem Efendimiz'e yaptığı hürmetsizlik asla kabul edilemez. Küstahlık edenler bunun hesabını hukuk önünde vereceklerdir. Biz bunun takipçisi olacağız. Kimsenin kutsallarımıza hakaret etmesine göz yummayız.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ateş püskürdüğü gelişme siyaset gündeminin de ilk sırasına yerleşti. Dergiye ve karikatürün çizerine yönelik peş peşe eleştiriler yüksek dozda yağdı.
Peygamber Efendimiz'e ve Hz. Musa Aleyhisselam'a hakaret içeren bir karikatür yapmak, neresinden bakarsanız bakın doğrudan doğruya İslam düşmanlığı, doğrudan doğruya insanlık düşmanlığıdır.
Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un yanı sıra MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ve DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan da Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında gösterdi tepkisini.
Efendimiz Resulullah'a yapılan iğrenç saldırıyı nefretle lanetliyor, İslamofobi tehdidinin ülke içine kadar sızmasına karşı siyasi, stratejik ve hukuki bir eylem planı hazırlanmasını önemli görüyorum.
Hazreti Muhammed'i hatırlatacak bir karikatürün yayınlanması, hem de bu karikatürü gerekçe göstererek linç girişimde bulunulmasını doğru bulmuyoruz. Herkesin toplumdaki kutsallar ve hassasiyetler konusunda dikkatli davranması gereken bir süreçte yaşıyoruz.
AK Parti sözcüsü Ömer Çelik de söz konusu çizimi sert sözlerle hedef alan bir başka isim oldu.
Bunu bir kere daha lanetliyoruz. Ortaya çıkacak tepkilerin hesap edilmemiş olduğunu değerlendirmiyoruz. Doğrudan İslam düşmanlığı yapan bir nefret suçudur.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel ise derginin geçmişte yayımlamış olduğu sayılarını hatırlattı, karikatürün yanlış anlaşıldığını savundu.
Doğduğunda bebek, öldüğünde kaç yaşında olursa olsun peygamberlerin adını alanlar burada ölüyor diye resmedilmiş ve bu şekilde açıklanmış bir karikatürdür. Filistin davasına sahip çıkışına doğrudan şahit olmuş bir okurlarıyım. Üstünde tepinerek hakikati ezemezsiniz.